Gel. Sabah erkenden ofise gitmem gerek. Ama her gece seni korumak için burada olacağım, merak etme.
Teşekkür ederim.
Evin önünde bir asker olacak. Ama ben evden çıkmanı sana tavsiye etmiyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver. Ben hallederim.
Benim bir tek ihtiyacım var. O da sen değilsin, Rudra. Ama sen onu bana getiremezsin biliyorum.
Şu anda bir isteğin var mı?
Hayır. Teşekkür ederim.
Aşkın ne olduğunu Paro'dan öğren. Senin hissettiğin tek şey tutku. İkinizin arasındaki fark da bu. O sevmesini bilen bir kadın, sense sadece elde etmek istiyorsun. Yeterince saçmaladın. Git artık buradan. Yürü dedim. Defol.
Hanımefendi iyi misiniz?
Evet. Evet iyiyim, bir şey yok. Ben gayet iyiyim.
Amirim, dinliyorum.
Rudra?
Tamam. Öyle mi? Demek izin yapacaksınız. Çok iyi düşünmüşsünüz. Parvati'yi tabii ki doktora siz götürmelisiniz. Tamam efendim. Hoşça kalın. Ben ofise geçiyorum. Sen de evden hiç çıkmasan iyi edersin. Tehlike var.
Bir dişi aslanı kafese kapatmak kolay değil. Rudra eşinden izin alıp Parvati'nin yanına gidebiliyorsa, o zaman ben de canım nereye isterse oraya giderim.
Ne var?
Nasılsın kör çocuk?
Sumer. Benim adım Sumer. Seni hangi rüzgar attı?
Neden? Kapıya kadar gelmemden hoşlanmadıysan gidebilirim. Hoşça kal.
Hayır hayır. Ben öyle düşünmüş olabilir miyim hiç? Gel. Otur bakalım.
Tek başıma çok canım sıkıldı. Dedim ki bir şeyler yemek iyi bir fikir olabilir. İki tatlı ekşi soslu tavuk, dört ekmek ve dört buz gibi. Ne dersin?
Bunların hepsini tek başına mı yiyeceksin?
Neden? Sen bana katılmaz mısın?
Abla, yoksa yine Jaipur'a gitme planınız mı var?
Hayır. Neden?
Seni en son Jaipur'a gidecekken bu kadar mutlu gördüm de.
<laughs> Hayır, yok öyle bir şey.
Peki madem nedeni bu değil, söyle o zaman nedir? <laughs> Rudra abi ne dedi de bu kadar mutlu oldun? Kesin çok güzel bir şey söyledi değil mi?
<laughs> Keşke söylemiş olsa. Konuştuğu yok ki. Sürekli sessiz, sakin, kontrollü. Öyle özel bir durum yok. Hadi sen şu çayları götür. Baban ve amcan bekliyorlar. Bir an önce götür, hadi soğumasınlar.
Bir nedeni yok mu yani?
Hayır, yok.
<laughs>
<laughs>
Parvati,
Efendim baba.
şu doktorun sana yazdığı reçete nerede? Onu bulamadım.
E, şurada olacaktı.
Buradan.
Ama sen daha hazırlanmamışsın. Üniformanı giymemişsin.
Doktora giderken üniforma giymeme gerek yok ki. Hadi.
Sen nereye gidiyorsun?
Seni doktora ben götürüyorum.
E, ama işine...
İzin aldım. Hadi.
Ne? İşinden izin mi aldın? Neden?
Daha kaç kere söyleyeceğim?
Ne oldu bugün güneş doğudan değil batıdan mı doğdu? Bir terslik var. Bugün kesinlikle normal bir gün değil. Rudra'ya bak. Bugün resmen B S D'deki işinden izin almış ve Parvati'yi doktora götürüyor.
Kontrole gidiyoruz. Eğlenmeye değil. Sevinecek bir şey yok.
Aman doktorun karşısında çok dikkatli ol. Böyle davranmana neden olan her neyse, sana onun için bir ilaç yazmaya kalkarsa sakın kabul edeyim deme. Çünkü bu hastalık sana çok iyi gelecek.
Gerçekten izin mi aldın?
Ne olmuş?
Benim için mi?
Hayır, gözlerin için diyelim.
Ama doktora babanla gitseydim gözlerime yine bakılacaktı.
Bak, bu olay senin başına geldiği zaman kimse zahmet edip de bana haber bile vermedi. Şimdi doktor yeni bir tedavi önerirse bundan da habersiz olmak istemiyorum.
E, tamam. Babama söylerim, doktor ne dediyse sana aynen iletir.
Ben kararımı verdim. Birlikte gidiyoruz. Bitti.
E, peki tamam, seninle geliyorum. Ama önce sana bir sorum olacak. Benim için işinden izin almayı nasıl başardın?
Sus da bir an önce gidelim. Yürü hadi. Yürü.
Tamam kızım, şimdi yukarı bak bakalım. Şimdi ışığı takip et. Şimdi sol gözünü kapat ve sadece sağ gözünle bak.
Sağ dedi.
Tamam. Şimdi elinle sağ gözünü kapat ve sol gözünle bak bakalım.
Arabayı sağda bir yerde bıraktım. Sağ ne taraf biliyorsun değil mi?
Alt tarafı küçük bir hata yaptım. Yoksa normalde sağımı solumu bilmiyor değilim.
<clears throat> Peki şimdi ne yapacağız? E, şeye ne dersin? E, yemeğe?
Yemek mi? Ama evde yemek var.
Anladım. Tamam. Peki ne o zaman ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız? Ablamla kumaş boyayacağız, ona yardım edeceğim. E çünkü tek başına...
Yani eve mi?
Evet. Ya nereye?
İnanmıyorum. Abla senin aklından zorun mu var yoksa? Neden eve dönelim dedin? Allah'ım işe bak.
E ya ne deseydim? Yemek dedi, ben de evde var dedim. Yani evde varken evde yemek yenir değil mi?
Abla, bir erkek bir kızla bir şeyler yapmak istiyorsa ama çok utangaçsa kolay söyleyemez. Lafı dolandırarak ima eder. Rudra abi bugün seni yemeğe çıkarmak istemiş. Anladın mı?
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Rudra gayet cesur biridir bir kere. İçinden öyle bir şey geçirseydi bana doğrudan sorardı o zaman.
Abla sen ne kadar safmışsın. Benim Rudra abim ki aynı zamanda senin kocan oluyor. Bilirsin ki konuşmayı normalde hiç sevmez. Sana kalbinden geçenleri açtığı oldu mu hiç? Hayır. O zaman hem sen ona bir şey demiştin. Bay Duvar değil mi? Konuşmasını nasıl beklersin? Onu anlamak bile çaba istiyor.
Bu demektir ki...
Bu demektir ki Rudra abi senden hoşlanmaya başladı. <laughs> Pekala ben gidiyorum. Sen kalanları tek başına bitirirsin. Ne de olsa bütün gün evdesin.
Doktor gayet iyi olduğunu söyledi. Hemen iş yapmaya koştu. Ben de ofise gideyim bari.
Rudra abi senden hoşlanmaya başladı.
Ne oluyor? Delirdi mi bunlar?
Abi, resmen gülüyorsun.
Yüce Allah'ım neden? Beni daha ne kadar üzeceksin böyle?
Parvati abla, neden öyle duruyorsun? Şu boyaları çabucak çıkarın. Beklerse çıkması zorlaşır biliyorsun.
Parvati, on beş yıl. on beş yıl. Ben on beş yıl sonra onun güldüğünü gördüm. İnsanoğlunun gülümsemesini unutabilir mi? Sana ne kadar teşekkür etsem az kalır. Ne istersin söyle.
दिल की धड़कन।